Kırıkboz'unda bir şey var. O ne o?
Bir şey yeter baba. Avra yeter.
Alan tepeler var. Onlardan bir asker arkadaşım var diye bana soruyor da mı?
Bana şeyi de söyleyeyim, pelitlerden misin dedi, daha yok dedim ya.
Pelitlerden misin demiş bu.
Yakınlığımız var ama onlar da diyor.
Ne abi orada şey de vallahi iyi.
Nereli bu ya?
O olacağından herhalde. Bir dahaki seneye versin, bu sene kalsın dedi. Ayıp olur falan, olmaz olmaz dedim. Hemen adam benim elimden Ahmet Han'ın şeylerini, dosyalarını aldı. Hiç kimseye sormadan şapırda yaptı. Dayı git oradan al dedi. Hepsini alacağım dedi. Alacağım dedim. Ya almasan dedi. Ne yapacak bu kadar parayı dedi. Dedim ya okulda çocuklar var, onlara borç vereyim dedim. Ya ben mi tanıyam dedi ya. Öteki yine konuşmuşlar. Kardeşin aldı parayı demişler.
Bağ çatmış ne var?
Ya bir sefer işte zatı getirin buraya. Bir sefer geçmeden bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Geçiyor. Kırılsa 3-4 tane kırıldı kırılsa. Onda şeyler. Da onu afıra bağla. Öne bir şey verirsiniz. Çayı falan işte. Yarın çekerek şeyde. Çekmiş herhalde ya.
Bir şey kalmış.
Ötüyorum karısına dedim ki az bir yardım et o dedim de. İyi işim ne diyordu. Onlar şirketleri geçtim ne yapayım da. Bütün evde olsa dayanamazdım. Göreyim de. İnsanlıkla alakası yok hiç.
Necmi çay içen.
Patatesleri çeksene bak.
Benim bağ tut lan. Yavruların gözü adam görsün mesela. Yavruların öyle adamlar var ki. Yakışıklı adamlar. Pis Türkler demiş, görmüyor musun? Necmi öyle değil.
Niye öyle dedilermiş?
Kızdığı zaman öyle değil, pis Türkler diyor.
Patatesler büyüt bak. Necmi tut. Orada örkü giden alırım ben. Atı çektik atı.
Örf nerede?
Örkü yerine bıraktım. Parmağımı sıçtırdım, darı veriyordum ya.
Ha. Kaptım böyle.
Ne öyle pis boğaz ya.
Darı diye demesi gidiyor. Başka şey o kadar değil. Darıyla armut diye demesi gidiyor.
Elmanın dibine bağırdım, elmayı yirmedi.
Getir kızım getir. Dizginin başındayız. Darı kapar ama varsın kapsın, bir şey olmaz. Darı diye demesi gider. <laughs> Kavatın oğulları demiş yani.
Kavatın oğullar demiş. <laughs>
<laughs>
Ya yoldan geçen ne yapmışlar? Kavatlar demişler onlara. Ağızları alışmış işte. Kavat sensin lan demiş o da.
Çünkü da işte patron çalışsın. Nereden gelmiş buraya ya?
Nerede gelmedim?
Abi gelse keşke ya.
Ya buraya başladım bu sefer.
Dumana basar ya aşağıda.
Dumanı biliyorum, sabahtan gördüm ben de.
Beni niye sevsin ki ya?
Ya buraya gider oraya gider.
Olabilir de. Ben onu diyorum işte. Tut abi buraya doğru mısırlığı. Buraya 2 senede ekiyoruz yani. Ya bunu tutturmak çok zor ya. Tutsa büyür de.
600 kişi işte. Bir taraf. Buraya yalnız yarın bu yaşlık onu.
Ne ya?
Tohumlu onu. Ha bu yaşa etmediler. Ben çektim mi Kadir?
Toprak kuyusu yapın ya benim gibi.
Toprak. Dışını taktın mı sen? Öte öte öte.
Dişini almadım. Dişini almadım mı de ki? Bağlı değil mi ağaca ya?
Olmadı.
Ne yapıyorsun sen?
Sefer kendisi.
Yükü de dönüyor ya. Zorla yükselttim darıyı.
Şu rezilliği çekti ya.
Sen şey etmedin mi de?
Ne?
Torba yok mu başında?
Torba var.
Niye de?
Var ama torba başına hemen döndü bir tarafa.
Burada yok torba değil mi?
Gel ha buraya dayan Kadir.
Torbayı kaçmadım. Ne dosta ben kaldırırım.
Gel ha buraya dur.
Hadi.
Orayı kaldıramazsın ya bu.
Hadi.
Torba torba.
Evet.
Bu anlaşacak şey kalmadı.
Yok şurada. Niye şey olmaz o? Vallahi da
Sallanma.
Yok oldu bu
Öteki de salla. Salak.
Evet çok doğru.
Çek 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 çek.
Hadi dayı güzel değil mi?
Gömlek aşağıya sallayalım azıcık. Öyle başı şemerli al da öyle saman ver dur. Teşekkürler.